Bilgisayar mühendisliği, donanım ve yazılım alanında karşılaşılan algoritmik süreçlerin uygulamalarını içeren bir bilim dalıdır. Bunun yanı sıra teknolojik, ekonomik, bilimsel ve sosyal alanlarda karşılaşılan problemlere çözümler üretir. Öğrencilerin bu disiplin içinde eğitimini aldıkları dört ana konu vardır: Teori, soyutlama, tasarım ve pratik. Teori, hesaplama konusunun matematiksel ve bilimsel altyapısını sağlar. Soyutlama, algoritmaların, veri yapılarının ve donanım mimarisi modellenmesinin prensiplerini içerir. Tasarım ve pratik ise yazılım ve donanım sistemlerinin geliştirilmesinde gerekli olan teori ve altyapının kullanılmasını anlatır. Bu araçlar arasında programlama dilleri, veri tabanları, ağ yapıları, istemci sunucu mimarileri ve yapay zeka sayılabilir. Bilgisayar mühendisliği programı temel bilimler, mühendislik bilimleri, sosyal bilimler ve bilgisayar bilimleri derslerini içerir. Bilgisayar mühendisliğinin temeli teorik programlama, bilgisayar organizasyonu, veri yapıları, nümerik analiz, sayısal tasarım ve bunun gibi derslerde verilir. İleri sınıflarda ise işletim sistemleri tasarımı, veri tabanı uygulamaları, bilgisayarla grafik, bilgisayar mimarisi, mikro işlemciler, programlama dillerinin özellikleri, nesneye yönelik programlama yöntemleri ve yazılım mühendisliği konuları işlenir. Son sınıf öğrencileri yaratıcılıklarını, bilgi ve motivasyonlarını son teknolojiyle birleştirerek bir bitirme çalışması hazırlarlar. İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi'nde Bilgisayar Mühendisliği programı %100 Türkçe dilinde 4 yıllık program olarak verilir. Dileyen öğrenciler isteğe bağlı olarak hazırlık sınıfı okuyabilirler. Çalışma alanları açısından bilgisayar mühendisleri oldukça avantajlıdır. En küçüğünden en büyüğüne kadar hemen her alanda faaliyet gösteren şirketler bilgisayar mühendisi istihdam eder. Savunma sanayinden web ve mobil yazılım geliştirmeye, müzik ve sinemadan ticaret ve alışveriş şirketlerine, basın yayından sosyal medya ve online hizmetlere ve daha pek çok alanda iş imkanı bulunur. İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği öğretim üyeleri olarak sizleri bu alanlarda geleceğe hazırlamayı amaçlıyoruz.